Var ya.
Merkeze bağlı Büyüdüz köyünde ikamet eden kırk sekiz yaşındaki Abdullah Candan, köy kenarındaki tarlasını sürmeye başladı. Tarlayı sürerken sabanın sert bir cisme dokunduğunu fark eden Candan, kaya parçalarını çıkartmak için kepçe kullandı.
Pa, e, şey
Yapılan kazıda tarihi nitelikte olan beş parça kaya blok buldu. Candan hemen durumu jandarmaya bildirdi. Jandarma ekipleri tarlayı şeritle çevirerek korumaya aldı. Tarlada inceleme yapan Burdur Müze Müdürlüğü ekipleri, kayaların ikinci yüzyıl Roma dönemine ait olduğunu tespit etti. Tarla sahibi Abdullah Candan, taşları görünce jandarmaya haber verdiğini söyledi.
sürerken sabana taşlar tek denk geldi. Ee, onu çıkarıka bir daha denk geldi. Onu çıkarıka bir daha denk geldi. Ee, ondan sonra altta temeller çıkmaya başladı. Ondan sonra ben şey jandarmaya bildirdim. Yani bu tarlaya sabana, traktör sabanına denk gelmesin diye tarlalı taşları çıkarmaya çalışırken habire çıkıyor. Taş, temeller çıkıyor. Ee, yani önemli bir taş olduğunun farkına vardım. Jandarmayı aradım. Durum bu. Ondan sonra jandarma geldi. Şey müdürü geldi. Müdürleri geldi. Ne o? Müze. Müze müdürleri geldi. Ee, işte ondan sonrasını kendileri bilecek. Nasıl olacak, ne edeceklerse bilmiyorum yani. Yetkililer koruma altına aldılar. Ee, ondan sonra e, şey sit alanı olacak falan dediler bugün. E, nasıldır nedir bilmiyorum kardeş, detaylarını onlar biliyor tabii.